Vallahi hiçbir şeyimiz yok. Bizim biz de fakiriz olduğumuzda. Çok fakiriz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta YouTube kanalımı Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı olan Yeşilyurt Köyü'nden açıyorum. Tarih kokan bu mükemmel yere bence bayılacaksınız. Ben bayramda Asos'a tatile geldim. Sizler için bir video çekmek istedim ve dedim ki hep birlikte gidelim Yeşilyurt'u gezelim. İlk defa göreceğim bu arada. Aranızda ilk defa görecekler de varsa bence izlemeye devam edin. Çok güzel şeyler göreceğiz. Çok güzel önerilerle buraya geldim. Merakla bekliyorum. Çıkalım hadi. Kolay gelsin. Nasılsınız? Siz yerli misiniz burada?
Evet, evet. Doğup büyüme buralıyım.
Doğup büyüme. Buranın doğup büyüme bu yol olanları göçmen mi?
Yörük.
Yörük değil mi?
Evet.
Ben de anne tarafından Bulgaristan göçmeniyim.
Bulgaristan göçmeni.
Bulgaristan göçmeniyim.
Burada önceden şeyler varmış. E, Rumlar varmış.
Evet, hı hı.
Rum köyüymüş burası.
Hı hı. Onlar başka bir isim söylüyormuş hatta buraya galiba.
Benim?
Çepni diyorlar.
Ee, evet, Çetmi.
Ha, Çetmi.
Büyük Çetmi.
Büyük Çetmi. Ha.
Büyük Çetmi diye geçiyor.
Evet.
Geçiyordu. Ondan sonra e, değişti ismi. İsmi değişti.
Değişti.
Yeşilyurt oldu.
Yeşilyurt oldu. Bayağı da değişmiş ismi.
Yeşilyurt.
Kolay gelsin. Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Sağ ol.
Gene gelin buyurun.
İnşallah. Evet, gördüğünüz gibi buralar çok fazla korona uğramamış herhalde. Yerli halk keyfinden yeterince memnun. Çok da iyiler, çok tatlılar. Biraz daha yürüyelim, ilerlere çıkalım bakalım neler var. Açıkçası bir rotamız yok, bir hedefimiz yok. Ee, gidip göreceğiz bakalım yolda karşımıza bizi neler çıkacak, neler gösterecek. Vallahi aslında ben bazı şeyleri böyle yerinde yerlilerden dinlemek istiyorum. Biraz gezerken böyle sağa sola laf atmak istiyorum ki onlar bize anlatsınlar, söylesinler. Nerede bir yerli görürsem muhtemelen onunla birazcık konuşup sohbet edeceğim. Bize anlatacağı şeyler bence bizim göreceğimiz şeylerden daha değerli olabilir. Bakalım bize neler söyleyecekler. Merhaba, kolay gelsin. Limonata var mı sizde? El yapımı mı limonata? O zaman herkes limonata mı içiyor? Limonata mı? Tamam. Üç tane biz limonata alalım. Bence çok yaratıcı da olmuş. Karton bardakta Türk kahvesi beş T L. Buraya çok bahsettiler. Mutlaka burada bir limonata için dediler. <laughs> Biz de içmeye geldik.
Aslında içeriye girip biraz görüntü alacaktık sizin için ama her yerde olduğu gibi tedbirler de burada şahane. Pandemi sebebiyle içeriye girişi kısıtlamışlar ve camdan <laughs> alışverişler devam ediyor. Çok güzel olmuş böyle. Bu limonata da çok güzel. İçimiz yandı. Biraz yokuşlu bir yer. Taşlık ve yokuşlu. Yukarıya doğru daha çıkacağımız çok yer var. Yani muhtemelen çıkana kadar on tane limonata falan içebilirim. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. İyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar olsun.
Sen buranın yerlisi misin abla?
Yerlisiyim.
Ne? Ne zaman geldin buraya?
Bayağı oldu ama çok ev çok oldu. İki tane kız vardı benim. Bizi de kocaya çıkardım.
Hı hı.
Bir de oğlan, ha, oğlanım, oğlan var.
Kocayı çıkardın.
Askerden geldi o da.
Hı hı.
Bu da evlenecek işte.
Hı. Yine buradan biriyle mi evlenecek?
Vallahi ben bilmiyorum buradan mı evlenecek. Bir kız ayarlasak buna.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Olmaz mı? Hı.
Olur mu?
Olur yani ne olacak değil mi?
Olur tabii, olur. Neden olmasın?
Ha.
Çok gelen giden vardır buraya, bulur o.
Bulur bulur.
Bulur bulur. Çıksın gezinsin, bak burası çok kalabalık.
Çok kalabalık ama bilemiyor yapmasını benim oğlan.
Aa.
Ay hayatta
Yok mu arkadaşları falan öğretecek?
kim bulacak? Kim arkadaşlarını bulacak bir.
Aa. Bu... Şey yapalım o zaman. Oğlunun ismi ne?
Onun Seyfi
Seyfi. Soy ismi ne?
Gedikli.
Seyfi Gedikli.
Hı.
İn- Sosyal medya kullanıyordur. Seyfi Gedikli teyzemizin oğlu kaç yaşında?
Vallahi yirmi altı yirmi yedi yaşlandı.
yirmi altı yani büyümüştü artık. Evlenme çağına da gelmiş.
Hı. Tabii geldi.
Gelmiş yirmi altı yirmi yedi evlenme çağına gelmiş.
Hı.
O yüzden e, sosyal medyadan ekleyelim Seyfi Gedikli'yi.
Hı.
Ekleyelim, oradan izleyenler şimdi bulsunlar onu.
Tabii bulurlar.
Eklesinler. Ondan sonra sen annesi, annesi zaten bahsediyor nasıl birisi olduğunda.
Tabii. Hı.
Anlat istersen birazcık oğlunu.
Vallahi çok güzel bir, bir oğlan benim, çok çalışıyor. Her şey çok çalışıyor. Her şeyi yapıyor.
Çalışkan birisi.
Hı.
Evet, Seyfi çok çalışkanmış. Onu ekleyebilirsiniz.
Hı.
Ee, onunla konuşursunuz.
Tabii.
Belki daha kolay bir şekilde iletişim sağlarlar.
Hı.
Birilerini bulmasına yardımcı olur.
Tabii ya bulursun ha.
Belki vesile olur. Değil mi?
Tabii tabii.
Ha, nereden çıkacak kısmetin bilinmez yani.
Olur olur. Olur.
Burası çok kalabalık oluyor mu böyle zamanlarda?
Çok İstanbul'da çok geliyor buraya.
İstanbul'lar çok geliyor.
İstanbul'da çok.
Tamam teyzeciğim, konuştuğun için çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Tabii ya ne olacak?
Tamam mı? Çok teşekkür ederiz.
Tabii tabii.
İnşallah biz şimdi gezdikten sonra dönerken seni tekrar görürüz. Yine selam veririz sana.
Tabii.
Tamam.
Hı, oldu.
Kendine çok iyi bak. Dikkat et. Her şey gönlünce olsun.
Oldu. Hadi bakalım. Görüşürüz, görüşürüz.
Ay var ya, fenalık geçeceğim artık ya. Ara verelim bence birazcık. Gidelim kahve mahve bir yerde bir şey içelim. Ay şurada çeşme var ya. Şuradan su içsek olur mu? İçiyorlardır ya buradan su. Ben içeceğim buradan birazcık. Ha tamam işte Kaz Dağları'ndan da geliyorsa. Bence yeteri kadar temizdir yani. Bizim İstanbul'da içtiğimiz sulardan bile temizdir.
Soğuk değil lan bu su. Dağlardan gelen su soğuk olmaz mı? Hı? Pazarlamasını yaptım ama hiç hoşuma gitmedi. İçmeyiz. <laughs> Aslında bu yol zaten yokuşluk bir yol. Yürüdüğünüzde nereye çıkarsanız çıkın bu şemsiyeli yoldan geçiyor olacaksınız. Burada çok bahsediyorlar. Şimdi ben de merak ettiğim için içeriye gireceğim. Hatta buradaki yolların çoğu çok nostaljik. Mesela e, konakların adları bile nostaljik ve kapılarında böyle güzel resimler, bizi mutlu edecek, böyle maziye götürecek hepimizin sevdiği. Neydi bu ya? Hepimizin sevdiği deyip hatırlamam. Mavi boncuk. <laughs> Değil lan, ne bu? Al yazmalım. Al yazmalım, evet. Vallahi şeyi ne kadar hatırlıyorum bak. Asya'yı hatırlıyorum yani ama adı aklıma gelmedi. Neyse gidelim hadi, şemsiyeleri takip edin demişti bana arkadaşım gelmeden evvel. Sonunda bizi güzel bir yere götüreceğine eminim. Kapıdaki de birazcık ipucu gibi oldu. Allah'ım artık taşlık çıkmak istemiyorum ya lütfen. Ayvacık Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu yolları düzeltin ne olursunuz. Bu nedir böyle ya? Nasıl yürüsün burada insanlar? Yaşlı insanlar gelmesin mi ya? Her şey gençler için mi? Değil tabii. Şimdi bu yolun sonu güzel nostaljik bir kafeye çıkacak. Ama yolu çıkması birazcık zor. Biraz meşakkatli ama ulaştığınız şeyi bence beğeneceksiniz. Ben ilk defa gideceğim. Daha önce gitmedim ama çok güzel önerdiler. Çok güzel tavsiye ettiler. Çıkabilirsek düşmeden kafeye varacağız diye düşünüyorum. Ay! Ayağım kayıyordu. Var terlik. Terlik giymeyin böyle yollarda. <laughs> Sakat. Şöyle çıkalım. Heh, şurası galiba. Evet, burası olması lazım. Konak Sardunya demişlerdi değil mi? Evet, burası.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Açık hava sinemasının olduğu yer burası mı?
Burası.
Burası değil mi? Tamam.
Seksek oynamadan içeri almıyoruz hanımefendi.
Öyle mi? Seksek mi oynayacağız? Taşı mı? Taş mı atalım?
Tabii.
Taş alıp da nasıl? Oynuyorum artık. Siz de oynayacaksınız ama girerken bir tek bana değil. Ay. <laughs> Hadi gelin. Merhabalar. Üst kata mı çıkıyoruz?
Buradan.
Tamam. Burası çok güzel ayırtılmış gibi. Şu Türkan Şoray koltuğuna oturabilir miyim? Yani koltuğuna oturmak biraz <laughs> şey olabilir, e, iddialı bir laf olabilir ama burası benim için çok güzel oldu. Muazzam bir manzara. Şimdi sipariş için birazcık konuşalım bakalım ne detaylar var, neler var. Ona göre siparişimizi verelim. Bakalım deneyelim nasıl olacak.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben size içmeden önce anlatayım bunun ne olduğunu. Bunun ismi coruk suyu diye geçiyor. Coruk. Neydi lan? Koruk. Koruk. <laughs> O kadar çok coruk muhabbeti yaptık ki. Tamam, bunun ismi Koruk suyu. Koruk suyu. Ay çok özür dilerim. Koruk suyu diye geçiyor. E, olmamış üzümlerden yapılıyormuş. Öyle bilgi aldık. Anlattılar bize sağ olsunlar. Böyle nahoş ağızda ekşimsi tat bırakan bir yapısı varmış. Şimdi deneyeyim bakalım. Mutlaka gidince iç dediler çünkü. Şeyi hissediyorsunuz o üzümün böyle olmamış ve böyle ekşi bir tadı olur ya. Ay çok iyi geldi. Yani buraya gelirseniz eğer o kadar basamak merdiven çıktıktan sonra güzel keyifli geçiyor, emin olun o yollar. Şimdi ben böyle eziyetmiş gibi anlatıyorum ama güzel keyifli vakit geçirdikten sonra şemsiyeleri takip edip buraya mutlaka gelin. Konak Sardunya diye geçiyor. Buranın ekstra şöyle bir özelliği de var. Akşamları açık hava sinemasına dönüştürülüyormuş. Saat yedi ile dokuz arası özel gösterimler yapıyorlar. Yeşilçam filmlerini gösteriyorlar. Güzel bir projeksiyonları var. Duvara yansıtıyorlarmış geri çıkartıp oradan Yeşilçam filmlerini izliyormuşsunuz. Güzel yöresel şeyleri de var. Zaten kafenin genel olarak yapısı çok nostaljik. İşte sandalyeler Türkan Şoray sandalyesi, Kadir İnanır sandalyesi diye yazıyor. Detay görüntülerini biz size gösteririz. Masanın üstünden zaten sadece görüyor olmanız yeterli. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Hem şöyle bir soluklanmak için hem de e, böyle güzel manzaranın tadını çıkartmak için güzel olacaktır. Ben birazcık keyfini çıkartayım. Konaklama da var.
Rica etsem defterden bir sayfa açar mısınız?
Nedir bu?
Günlük bir mesajınız.
Her güne bir mesaj var diyor. Şöyle dur bakayım. Böyle şeylere çok inanırım biliyor musun? Ay ne çıktı biliyor musun? Herkesin yükünü taşımaktan vazgeç, sorumluluklarını paylaş. Tam böyle şey, bana cuk oturan bir şey. Herkese denetiyor musunuz bunu?
Herkese denetiyoruz.
Ay süpermiş ya. Çok şahane. Size deneyin bakayım ne çıkacak. Aynı zamanda bu nostaljik kafenin altında böyle mahzen şeklinde konaklama yapabileceğiniz odalar var. Şimdi biz görüştük, birazcık kalmak istedik burada. Böyle taş evleri buranın çok fazla meşhur ve içeride gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Bu gece burada konaklamaya karar verdik. Bence çok güzel olacak. Hem birazcık daha buranın güzel havasını solumak istiyoruz. Ee, biraz daha vakit kazanmak istiyoruz. Bütün evlerin içi o kadar serin ki. Yani üst katta da otel odaları varmış. Eğer gelirseniz Yeşilyurt'a burada konaklayabilirsiniz ya da burası gibi birçok yer var. Birazcık bence İstanbul'dan uzaklaşıp böyle doğanın işte ya da sessizliğin tadını çıkartmanın vakti gelmedi mi? Bence bizim için tam vakti geldi.
Evet arkadaşlar, bizim için çok keyifli bir video oldu. Çok keyifli bir vlog oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz buradaki bütün ara sokakları didik didik gezdik. Şayet yolunuz buraya düşerse mutlaka siz de gelin. Bütün her yeri gezin. Yöresel yemeklerden ve yöresel meyve sularından tadın mutlaka. Buradaki bütün yapılar böyle hiç bozulmamış şekilde. Çok güzel, çok şirin bir köy. Köy halkı çok samimi. Siz de zaten izlediyseniz göreceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.